Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde K B S sistemine sınav görevleri nasıl eklenir onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle K B S sistemimizi açıyoruz. Sol menüdeki ek derslere geliyoruz. Hesaplama seç butonunu tıklıyoruz. Dönem seçimi yapmamız gerekiyor. Aktif dönemi seçiyoruz. Ve buradan eğer, e, oluşturulmamış bir bordromuz varsa kurumsal hesaplama ile ilgili yeni bir bordro oluşturmamız gerekiyor. Ben daha önce oluşturduğum için buradan düzenle sekmesiyle işlemi gerçekleştireceğim. Ek ders dışı ödemeler sekmesine geldiğimiz zaman buradan veri ekle butonundan öncelikle komisyonda görev alan okul müdürleri bina yöneticisi olaraktan bin dokuz yüz göstergeden girmemiz gerekiyor. Bizde öyle personel olmadığı için okul müdürü bina yönetici yardımcısı yani komisyon üyesi olduğu için, e, onun girişini yapalım öncelikle. Sınav görevine bina yönetici yardımcısı olarak giriyoruz. Gösterge değerine de bin yedi yüz olarak giriyoruz. Eğer okul müdürümüz bina yöneticisi olsaydı, yani sınav komisyon başkanı olsaydı göstergesini bin dokuz yüz üzerinden girmemiz gerekiyordu.
Oturum sayısında herkes iki.
İki oturumda görevlendirildiği için oturum sayısında iki olarak ekliyoruz. Yine aynı şekilde salon başkanımız gösterge değeri bin altı yüz elli olarak giriş yapıyoruz. Ve yine oturum sayısını iki olarak işaretliyoruz. Yine aynı şekilde gözetmenimiz gösterge değeri bin altı yüz olarak giriliyor. Yine aynı şekilde oturum sayısını iki diyoruz. Ve bu şekilde eklememiz gerekiyor. Eğer yedek salon görevlimiz, yardımcı engelli gözetmenlerimiz varsa bunlar da, e, ilgili gösterge üzerinden işaretlenip kaydet diyoruz.
Ve işlemimiz başarıyla gerçekleşmiş oluyor. Buradan salon başkanı iki oturum. En sonunda da Haziran ayı ek dersleri tamamlandı ise onayla butonuna tıklayarak sistemimizi onaylıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese saygılar sunarım. İyi çalışmalar dilerim.